Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün, bugün Hardcore serisine devam ediyoruz. Allah'ıma şükür devam edebiliyoruz. Ee, bu videoyu ben direkt çektiğim an atacağım. Bu sefer izlenir umarım, yoksa iz-, bir de e, ben yemek topladım, eşyalarımı tamamladım. Madene devam mı etsem, başka bir şey mi yapsam hiç bilmiyorum. Biraz ses aç, ses sıfır. Yani hmm, isteyen bana görev de verebilir. Onları da yapmaya çalışırım bir yandan. Öleceğim. Gelmeyin bak. Videoya daha yeni başladım. Elim ısınmadı bile. Buralara biraz ışık koymam lazım. Elim ısınsaydı ben o zombiyi teklerdim. Var ya, gerçekten teklerdim. Hihi, şaka şaka. Tekleyemezdim belki de. Double atardım büyük ihtimalle. Yani şu an bayağı bir mutluyum. Yani izlenme olmasa da e, tekrar video çektiğim için, bir de sonunda <laughs> pizza yiyebileceğim için. O, o konulardan mutluyum. Pizza sizi çok bir alakadar etmiyordu ama her neyse. Ee, söyleyeyim dedim. Şu an mutluyum. Hızlıca videoyu çekeceğim, atacağım. Ve evet, dur söylemeyi unuttum. Videonun başlığı değil de. A- hayır, hayır, <laughs> hayır. <laughs> Oha! <laughs> Dur bunlar. Bunlar, bunu kapak fotoğrafı olarak kullanırım. Bu serinin adı üçüncü Eee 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 ehem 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 eee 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 Sanırım böyle olmasını beklemiyordum. Eee ben diyecektim. Ee, ya <laughs> oğlum ya ter. Bir dakika köyü bulayım ben bir şurada aynı C yok, aynı C D artık yok sanırım. Of of of. <laughs> Ya. Niye? Niye? Ya diyecektim bu seri ikinci bölüm sonunda devam ediyor. Full demir setim falan diyecektim. Diyeceğim şeyi tam olarak unuttum zaten. Ya git, ne yaptın? Senin creeper.
Ya kafamda bir şey diyecektim. İkinci, ikinci bölüm sonunda devam ediyor diyecektim ya. Öldü. <laughs> Ya. <laughs> Bu düzgün bir izlenmeye ulaşmazsa çok çok sinirlenirim. Ya bir şey söyleyeceğim diye öldüm. Çok saçmaydı. Ya ağlayacağım gerçekten ya. Full demir settim. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi hızlı speedrun speedrun speedrun. Direkt speedrun konuşmayı unutmak çok güzel bir şey bence. Şaka şaka. Ee, direkt speedrunlayacağım. Ee, speedrun hızlıca yani eşyalar kasacağım. Şimdi bunları aldım. Şunları craftla. Hızlı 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 hızlı. Ne kadar uzunmuş. Granit var. Aldım. Mükemmel bir başlangıçta öldüm ya. Şu an çok moralim bozuldu ya. Mutluydum. Şaka mısın sen? Şükür ya. Ya bu videoyu şu an silesim geldi ya. Rezil olacağım <laughs> gerçekten ya. Çok kötü bir histi ya. Of. Neyse, düzeltilebilir, düzeltilebilir. Düzeltebilirim belki. Çok düşük ama belki düzeltirim. Hadi bakalım. Hardcore'a ikinci bir şans vermek ne kadar güzel bir şey bilmiyorum. Benim göreceğim de hiç iyi değil. Hadi hızlı speedrun yapak, demir set olarak direkt. Maden lütfen, maden lütfen maden. Çok güzel maden var. Şurayı kır. O ne? Bir şey değil. Tamam, hızlı hızlı hızlı. Şimdi hızlı devam ediyorum diye anında öleceğim değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Neyse.
Güzel, dokuz. on. on birmiş. Matematiğim sıfır. O güzel, on iki. on üç. Çok güzel. Ama bu kadar. Kum taşıyla çık. Ee, kömür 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 kömür. Kömür yok mu? Orada değil. Arkadaşlar speed ran yapıyorum, o yüzden çok konuşmayacağım şu an. Sadece hızlanmaya odaklanmam lazım. Parlaklık, parlaklık. Ee, bir şey göremiyorum ya. Ee, bir de söyleyeyim, yakında belki yeni telefonum olabilir. Olursa size e, çok mükemmel videolar üretmeye devam edebilirim. Ama olmayacak büyük ihtimalle, hatta uzun bir süre var. Şu an bir yandan konuşuyorum, bir yandan elimden geldiğince de oyun oynuyorum. Umarım hızlı bir şekilde gelişirim. İlk günden demir set olmak zorundayım. İkinci gün çok pis zorlanırım çünkü. Yani gördünüz, ikinci günden ben yani Tahtalı köyü boyladım. Bura boş değil mi? Yüzde yüz. Of, boş. Hızlı. Şu an speedrunlıyorum valla. Kömür çok güzel. Keşifle falan hiç uğraşmayacağım. Şu an sadece kasılmaya odaklanmam lazım. Çünkü ilk gün canavarlar çok çok az oluyor. İkinci gün ise çok artışa geçiyorlar. İki günde nasıl o kadar artıyorlar hiçbir fikrim yok. Ama çok fazla oluyorlar. İskeletler, creeperlar, creeperlar. Bir milyon tane şey oluyor. Ve o yüzden hızlı bir gelişime uğramam lazım. on altı on altı demir yetiyor. Full bir demir set için. Eşyalar, eşyalar için de yetiyor aslında. Ee, her neyse. Hızlı hızlı hızlı. Sadece hızlı. Gel bakayım koyun. Tuş takıldı. Şimdi bölümün adını belirliyorum. Bu bölümün adı speed run mı yaptım, hardcore mu oynadım hiç anlamadım. Okey. Size söyledim adını da. Şimdi susma zamanı geldi gibi görünüyor. Önce kömür.
Boş. Video dışı maden yapmayacağım. Sadece yine yemek toplamam gerekiyor. Çünkü videoya başladığımda yemeksiz başlamak çok kötü bir şey. Özellikle o, yani videonun ortasında yemek kalmayacak. Şey olacak. Sizi bekletmek zorunda kalacağım. Hiç uğraşamam. Video dışı yemek toplayacağım yani yine. Haberiniz olsun. Ev... Bu sefer aynı hataya düşmem. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Çok beklersin. Creeper'a bak ya. Tekrar arkadan dolaşmış. Beni öldürmeye gelmiş. İlk gün bir de Creeper olmuyor sanıyordum. Yok ol bakayım. <laughs> Şu an bunu dediğim için kafama doğru gelmesi yok mu? Bırak be. Hemen şuradan taş kırayım. Eşyaları hazırlayayım. Kaz, kılıç, balta bilmem ne bilmem ne. Of. Konuşmak ne kadar yordu. Hemen şuradan kazma balta yaptım. Kılıcım yeni bir tane kazma yaptım. Kılınç craft'la. Tamam, şu anlık iskelet var bir altta. Şuradan bir tane kalkan yap. Ve ben bakır cape'i kullanıyorum şu an, yeni aldım hatta. Geçenlerde mi ne almıştım diye hatırlıyorum. Yakma beni, yakma, çok yakıyorsun. Bir saniyelik yakmıyor ya. Oo, bir de hepiniz gelin ya. Bu ne? Öl. Abo. Büyük bir sıkıntıdayım. Enderman de çıktı. Arkamı döndüğüm an ölürüm. Oh tamam. Hayır, tekrar ölmek istemiyorum. Ama sanki tekrar öleceğim. Yeter. Tekrar.
Reset. Reset. Tekrarın İngilizcesini bilmiyorum. Oyunu resetle ve tekrar başla. Durmayacağım. Bölümün adı belirlendi bu arada. Speedrun mı yaptım, hardcore mu oynadım hiç bilmiyorum. Uf, hadi. Bu sefer güzel bir başlangıç olacak. Eminim. Siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur umarım. <laughs> Artık delireceğim. Aç. Uf. Başlayacağız. Uf. Bismillah. Son altı dakika var. Doğru. Yok. yedi dakika var. yedi dakikada ne yaptıysam yaptım. Yapamazsam girer. Şarjım altmış iki. Uf. Bu video düzgün bir izlenme bulmazsa bir daha hardcore çekersem bir anladınız. Anlayan anladı. Yani uzun bir süre hardcore çekmeyeceğime emin olun. Bu videoya düzgün bir beğeni veya izlenme gelmezse gerçekten uzun bir süre ben hardcore falan çekmem. Şu an bile çok zorlanıyorum ve çok sinirlenmeye başladım bu konu hakkında. Hemen şuradan. Hardcore çok zor ya. Elmas setli ben bir ara zombi görmüştüm. dört ve bu da son. Şimdilik bu kadar yeter. Bunları craftla. Şöyle. Hemen videoya atacağım zaten. O yüzden yani yarına video olacak mı hiçbir fikrim de yok. Şu an benim tek kafamda dönen şey bu videonun izlenmesi. elli kez şey yaptım tekrar, yani ben öncekinde de bu kadar fazla başlamıştım da bu kadar sinirlenmemiştim. Çünkü öncekinde bilerek ölüp durmuştum. Güzel bir seed'de başladım tekrar. O yüzden hızlıca gelişime uğrayayım. Ama şu an bu bölümü çekerken canım çok pis yanıyor. Bu kadar uğraşıp hepsini bir çöpe atmak gibi olduğu için çok sinir bozucu. Bir tane hardcore dünyası falan kaybeden birisi varsa yani bilirdir. Bilen vardır. Örnek bir tane YouTuber var. Adını vermeyeyim. Reklam falan yok zaten. Sadece öylesine. Hatta söyleyeyim gitsin. E, Muho diye bir YouTuber var. O bilmem kaç ay harcadı. Tam olarak ayını hatırlamıyorum. Bir, bayağı bir süre harcadığı bir dünyayı totem kullanmadığı için kaybetmiş. Evet.
Ben ka- o kadar uzun bir süre harcamadığım bir dünyayı kaybetmediğim. <sighs> O kadar uzun bir süre harcadığım bir dünyayı kaybetmediğim için o kadar sinirlenmiyorum. Ama yine de sinirleniyorum. Şu an bu arada arkada speedrun yapıyorum ve sizle konuşuyorum. Ve ve ve. Yakında soru cevaplar. Bir on tane falan soru gelirse e, illa en azından beş dakikalık bir video çekmem gerekecek. Onu da arkada zaten bu hardcore bölümünü oynarken yapacağım. Ee, arkadan seslendirme yaparım. Ee, o şekilde yorumları cevaplayacağım. Ee, çok soru gelmezse zaten shorts olarak yine ayarlarız. Yani bir aralar ayarlamıştım zaten. Ve şu an sesim niye bu kadar kötü geliyor? Şimdi farkına vardım. Hadi hızlı. Tuş takılma takılma. Bak işim var zaten, elli tane dünya kaybettim şu an. dört dakikam kalmış ve kesinlikle hiçbir şey yetişmeyecek. Şu an bir kalkan yapabiliyorum, bir kılıç yapabiliyorum, onu bunu yapabiliyorum, bitti. Bu kadar. Oradan kurtulmamın bir yolu yoktu. Yani size aynı şeyi verseler siz de büyük ihtimal kurtulamazsınız. Yani bazı kişilere verse belki kurtulurlar ama yani çok sanmıyorum. Canım da yenilenmediği için o sıkıntıydı. Of, şükür be. Biraz yavaş mıyım bilmiyorum ama şu an çok pis yoruldum. Çünkü yani kaybediyorum, tekrar başlıyorum, kaybediyorum, tekrar başlıyorum şu an mantığında. Ve şurada bir tane blok var. Hatta bu sefer çok garip bir şey yapıp şu yukarıdaki bloğu kullanarak evim yapsam. Var mı? Buranın komutunu alacağım. Siz de isterseniz şöyle alıyorum. Kopyaladım mı? Almış. Şöyle attım. Siz de isterseniz bu tek bloğa ev yapacağım. Gerçekten baya baya gidip ev yapacağım. Yorumlara biriniz bir kişi bile yazsa oraya ev yap diye çok uğraşırım, yaparım. Yani garip bir şey olur ama yaparım gerçekten. Zümrüt var ama köylü yok işte. Öyle bir sıkıntımız var. Bir dakika, şurada şey var, tamam.
Uf, çok yoruldum be. Video dışı en kötü bunları ısıtırım. Ve biraz fazla mı hızlı konuşuyorum ben? Of. Biraz sessiz kalsam iyi olacak. Boğazım ağrıdı. Yarın yine okul var. İsterseniz gerçekten o tek bloğu kullanarak ev yaparım. Ve biraz susmam lazım. Ağzım çok pis yoruldu. Şuradan bir kalkan craftla direkt. Bu kadar uğraşmak çok yoruyor ya. Hemen şu pişsin, şu şeyi alayım, zümrütü. Ardından videoyu da kapatayım. Arkadaşlar biraz erken ruhumu ruhumu aldı. Bir saniyelik Azrail ruhumu alıp gitti. Ben tekrar kırılacağım, öleceğimi düşündüm. Gerçekten bir tane mi ya? Ay iki tanemiş. Güzel. Dur tuş dur dur. Bu telefonda artık şey oldu ya. Çok kötü olmaya başladı. Güzel. İki tane zümrütümüz oldu. Bir şey derdim de ben video dışı derim. Her neyse. Arkadaşlar bir de cape'i de şöyle göstereyim size. Bunu TikTok'ta yayın izleyerek alabiliyorsunuz. Minecraft yazsanız, Minecraft yazsanız bir süre sonra bulursunuz. Her neyse. <clears throat> e, video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. İzlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Yapmazsan canın sağ olsun. Yani video bu kadardı. Hadi bye bye.